Evet, yedinci dersteyiz. Çift katlı kök meselesi var. Yani bir ifadenin karesi veya bir ifadenin çift kuvveti veya bir mutlak değer içinde ifade varsa bunun sağında ve solunda işaret değişmez. Onu anlatacağız. Çift katlı kök için iki tane çizgi çekeceğiz ve işaretleri değiştirmeyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Çift katlı kökün mantığını anlatacağız. Çift katlı kökün sağında ve solunda işaret değişmez. Çünkü kare veya dördüncü kuvvet vardır orada veya bir mutlak değer vardır. Bunun farklı ve yorumları da var aslında çift katlı kökün. Şuradan atalım bak, görüyor musun? Ya ne güzel ya neler. Bak çift kat var. Görüyor musun? Duygulanırsınız ama sakin olun. Şu denklemi bir yazalım. Bakın burası x kare. Evet, eksi dört x. Evet, artı dört. Büyüktür sıfır. Bu x eksi ikinin tam karesi aslında. Burası eksi ikiye eksi iki olur. Çarpımı buraya verir. O zaman bu x eksi iki çarpı x eksi, yani x eksi ikinin karesi olur. Büyüktür ne olur? sıfır. Şimdi burada olayı şöyle yorumlamanız gerekiyor. Burayı sıfır yapan değer kaç? iki. Şimdi ikiyi yazdınız. Bunun çift kuvveti olduğu zaman iki durum var. İki durumda çift katlı, iki durumda geçerli. Bir, çift kuvvet olacak. iki, dört, altı, sekiz gibi. iki, mutlak değer olabilir. Mutlak değer daima pozitiftir. Çift kuvvet de daima pozitiftir. ikiyi yazıyorsunuz. Açık olduğu için açık koyuyorum. Ama çift çizgi çekiyorsunuz. Bunun mantığı şu. Burada ve burada işaretler aynı kalacak. Çünkü siz buraya ikiden büyük değer verseniz de karesini alınca sonuç pozitif çıkar. Siz buraya ikiden küçük değer verseniz de karesini aldığı zaman sonuç pozitif çıkar. İşin mantığı da bu. X'in de işareti zaten burası pozitif olur. X artı, burası da artı olur. İki taraf da artı. Yalnız bizim buradan ikiyi çıkarmamız lazım. Çünkü burayı sağlamaz. Görebiliyor musun? Bak burayı ve burayı alıyoruz. ikiyi çıkar. O zaman şöyle bir şey yapabilirim mesela. Çözüm kümesi için. Eksi sonsuzla artı sonsuz fark iki yaparım. Şöyle. Veya eksi sonsuz iki. Şu da bak. Bu da bak bu bir çözüm kümesi. Bu doğru. Ya reel sayılar aslında şu, biz bunu şöyle yazarız. Reel sayılardan ikiyi çıkartırsınız. Böyle bir yazılabilir. Veya şöyle yazarsınız. Eksi sonsuz virgül iki açık birleşim. Evet, iki virgül artı sonsuz. Bu da geçerli. Bu da çözüm kümesi. Bu da bir çözüm kümesi. Reel sayı fark iki şeklinde alabilirsiniz. Başlayalım, konuşalım. Verdik şimdi buraya. Burası ne? X kare eksi altı x artı dokuzmuş. Sıfırdan küçük. O zaman bu dokuz eksi üç ile eksi üçün çarpımı toplamı verir. O zaman x eksi üçün karesi burası. Tam kare yani. Direkt yazmıyorum belki karıştırırsınız diye. Burayı sıfır yapan değer kaç? üç. Bu üç kuvvet kare olduğu için çift katlı köke denk gelir. O zaman artıdır yani. Burası üç olur. Eşitlik de yok. Açık aralıktır. O zaman burası artı olur. Değil mi? Burası yine artı olur. Eşa değişmez. üçten büyük değer verseniz de küçük değer verseniz değişmez. Ama burası negatifmiş. Görüyorsunuz. Yani değil mi? Sıfırdan küçükmüş. O zaman buraya baktığımız zaman işi eksi yapan bir değer var mı? Yok. O zaman bu denklemin çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Ya böyle yazılır ya da bir küme çizilir. İçerisi boş bırakılabilir. İkisi de boş kümenin bir gösterim şeklidir. Cevabımız ne gelir yani? Bursa gelmiş olur. Tamam mıdır? Başladık.
Yavaş yavaş seviyesini arttıralım. Şimdi x eksi iki var. Acele etmeyin. X eksi iki çarpı. Şimdi şu iki kare farkı. O ne? X eksi iki çarpı. Evet, x artı iki orası. Ne var orada peki? Küçüktür sıfır var. Şimdi şu ikisi birleşir. Burası x eksi ikinin karesi olur. Şöyle. Çarpı x artı iki var. Küçüktür sıfır. Burada x eksi ikinin karesi çift katlı kök olur. Burası iki, sıfır yapar. Eksi iki burası da. Şimdi eksi ikiyi sola yazıyorum. Bakın şurası eksi iki ama iki çift katlı kök diyorum. İki tane çizgi çekiyorum. Sonra soruda eşitlik var mı yok mu diye bakıyorum. Eşitlik yok soruda. O zaman bunları açık alarak diyorum. En sağın işareti belirlerken şuna bakmaya gerek yok. Burası her zaman pozitiftir. Sadece ona bakacaksınız. Yani işaret belirlerken çift katlı kökün x'in işaretine bakılmaz. Kafanız karışmasın sakın. Tamam mı? Orada bir şey, çünkü burası daima pozitif çıkıyor çünkü. Ama burası pozitiftir. İşaret değişmiyor. Pozitiftir. İşaret değişiyor. Negatif olur. Soru sıfırdan küçük dediği için de şu bölge bizim için çözüm kümesine dahildir. Yani burası eksi sonsuz virgül eksi iki olur. Şöyle parantez koyarsınız. Şu şekilde bizim çözüm kümemizdir. Cevap ne gelir yani? A şıkkı gelmiş olur. Çift katlı kökün mantığı bu. Burada mesela mutlak değer x eksi iki deseydi biz bunu da çözebilirdik şöyle. Bu da çift katlı kök oluyor. Hatta burada şimdi onuncu derste göreceksiniz mesela son derste anlatacağım. Burayı hiç almayanlar da var. Hiç almadan da orayı görmeden mesela şu ikiyi hiç görmüyor. Şununla işlem yapıyor. Artı eksi eksi alıyor. Ama şimdi o çok profesyonellik ister. Orada da anlatacağım ama orada da ben normal çözmeye çalışacağım. İki koldan çözeceğim soruyu size orada. Konuşuruz. Orası bir gelsin bakalım. Üçüncü sorudayız. Şimdi burası kaç? Artı beşe. Evet. Eksi iki. Değil mi? Çarpımı. Toplama x artı üçü verir. O zaman yazıyorum. X artı beş çarpı x eksi iki oluyor. Alt tarafta iki kare farkı. Yani x eksi iki çarpı evet x artı iki oluyor. Burada sakın yanılıp yazılıp şey yapmayın. X eksi ikiler gider demeyin. Öyle olmaz. Küçüktür ne gelmiş olur yani? sıfır gelmiş olur. Şimdi bizim burada alacak değer üç tane değerimiz var. bir, eksi beş, iki, eksi iki, üç, iki. iki değeri var. iki değeri hem burada hem burada. Burada x eksi iki bölü x eksi iki ifadesi olduğu için hem çarpma hem bölme durumunda çift katlı kök temsil eder. Şu ikinin sağında ve solunda hangi değeri verirseniz ver orası pozitif çıkar. Bakın şundan bahsediyorum. Yani x eksi iki bölü x eksi iki ifadesi bu buna bölünmez bu sorularda. ikiden büyük değer versen de sonuç pozitif. ikiden küçük değer versen de sonuç pozitif çıkar. Şimdi bakın eksi beş burada. Evet eksi iki burada. iki de burada. iki çift katlı kök bu soruda. Bak yorum biraz yavaş yavaş zorlaşıyor. Bölüm durumunda da çift katlı kök yorumu yapılacak yani. O noktaya dikkat edelim lütfen. E tamam. Bak noktaya koydum Serkan. Nasıl oldu gördün? Duygulanırsın.
Şöyle. Sonra en sağ tarafın işaretini bölüyorum. Artı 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 artı. Burası artı. O zaman burası da artı. Doğru mu? Burası eksi, burası artı olur. Çift katlı kökün sağında solunda işaret ne yapmıyor? Değişmiyor. İşin mantığı bu. Eşitin sağ x tam, tam sayı toplamı. Bize sıfırdan küçük olan değerler lazım. Yani eksi bölümler lazım. Eksi bölüm şurası sadece. Başka bir bölüm yok. Hatta bu arada dur, şunları da açık yapacağız. Yani eksi beş ile eksi iki arasında ama eksi beş ile eksi iki almıyor. Kaç alıyor o zaman? Eksi dört alıyor. Bir de eksi üç alıyor. Başka alacağı bir değer yok. Bunların toplamı da kaç gelmiş olur? Eksi yedi gelmiş olur. Cevabımız ne çıktı yani? beş gelmiş oldu. Tamam mıdır? Güzel bir soru çözdük. dörtteyiz. Değer çok. İş ortalık karışık. Şimdi burası kaç? Eksi dörde artı bir. Burası kaç? Eksi dörde eksi iki. Yani sol taraf x artı bir çarpı x eksi dört. Sağ tarafta x eksi dört çarpı x eksi iki küçük eşittir sıfır. Şimdi ne var burada şimdi? X eksi dörtler birleşsin. Kare olsunlar. X artı bir var. Evet, çarpı x eksi dördün neyi var? Karesi var. Bu çift katlı kök olacak. Küp olsa mesela çift katlı kök değil. Çünkü küp üçüncü derece tek kuvvet işareti ne yapmaz? Etkilemez, değiştirmez. Çarpı ne var? X eksi iki var. Ne burası? Küçük eşittir sıfır. Peki bakıyorum şimdi. Beni burayı sıfır yapan değer kaç? Eksi bir. Burayı sıfır yapan değer kaç? dört. Burayı sıfır yapan değer kaç? iki. Doğru mu? Şu çift katlı kök ama unutmayın. Eksi biri yazdık. Evet, ikiyi yazdık. dördü yazdık. Çift katlı kök indirmişiz. Eşitlik var mı? Soruda var. O zaman hepsini bu değerler alır. Şimdi şurayı alır. Kapalı. dört alır. iki alır. Eksi bir alır. Sonra işarete bakıyorum. Burası artı. Doğru mu? Hepsi artı çünkü. Burası artı. Burası eksi. Burası artı. Bana hangi bölgeler lazım? Sıfırdan küçük eşitleri için eksi olan bölge. Şu bölge lazım. Ama bakın bu çok önemli. Bunu şöyle yazacaksınız bak. Eksi bir virgül iki şöyle kapalı. Ama birleşim dört. Çünkü dört, dört değerini değer olarak alıyor. Bu da kapalı çünkü. Şu kısımda dördün sağına soluna almaz ama dört değeri değer olarak alır. Dedim anladınız mı? Çünkü dört sayısını alıyor çünkü. Çözüm kümesi böyle yazılır. Ama soru neydi? Kaç farklı x tam sayısı var onu görün diye yazdım ben bu arada. Ne var? Eksi bir var. Yazamadım. Yazacağım. Eksi bir var. Evet. sıfır var. Evet. bir var. Evet. iki var. Bir de kaç var? dört var. dördü unutmayın. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Cevap ne gelmiş oldu yani? C, C şıkkı gelmiş oldu. Anlaştık mı? Dikkatli olun. Güzel bir soru da burada çözmüş olduk. sekizdeyiz. sekiz neydi? Fonksiyon grafikleri miydi? Hmm, ortalık karışık. Konuşacağız. sekizde konuşacağız. Dur. Evet, yediyi bitirdik. Siz bunu şimdi pekiştirme testini çözün. Sonra sakin olun. Bir su için, çay için yanıma gelin. Ne diyorum her zaman olduğu gibi. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.